Merhaba arkadaşlar. Sürpriz yumurtasından köpek balığı çıktı ve böyle kurulumunu yaptık. Köpek balığının ağzına bak Taha. Ne kadar büyük köpek balığının ağzı. Seni yemeye gelecek şimdi Taha köpek balığı.
Seni yiyecek seni.
Kim yiyecek?
Seni.
Ağzını böyle aç aç. Aa, beni yedi Taha, beni yedi, beni yedi. Geç böyle anneciğim, geç. Köpek balığı kimi yiyecekmiş, kimi yiyecekmiş, kimi yiyecekmiş. Ay, Nutella bebeği yesin köpek balığı. Hadi gel böyle. Tık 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 tık. Aa, köpek balığı geliyor. Benim hemen kaçmam lazım. Köpek balığı geliyor, köpek balığı geliyor. Hemen kaçmam lazım benim. Peşimden geliyor.
Baba, dede,
Ay.
Yedim.
Köpek balığı Nutella kızı yedi. Nerede, nerede? Nutella kız nerede? Köpek balığı Nutella kızı ne yaptın? Söyle hemen.
Bilmem ne yedim.
Midesinde mi ya?
Ya be.
Tamam, tartışmayın. Tamam. Berk isyanlarda.
Bebek.
Mızıkçılık yapıyor Berk. Her zamanki gibi Berk yine mızıkçılık yapıyor. Nutella kızı Berk aldı, evet. Berk, seviyor musun Nutella kızı?
Yedim onu.
Neyi yedin?
Kızı.
Kızı. Nutella kızı yedin mi? Köpek balığı ne zaman yedin Nutella kızı?
Baba, baba.
Robot da yemiş. Robot da yemiş.
Ay bu baba göbeği baba.
Robot köpek balığı Nutella kızı ne zaman yedin?
Baba.
Nutella kız. Nutella kız öldü. Robot köpek balığı yemiş. Nutella kız öldü. Ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız şimdi? Nutella kızı yaşatalım, yaşatalım hadi.
Baba. Baba. Onu da yedim.
Kimi yedin? Berk'in oyuncağını da mı yedin?
Şimdi.
Bu da mı öldü? Ah, öldü.
Ah.
Evet, bu oyuncak arkadaşlar böyle oluyor. Hem de alttan çekiyorsunuz, bu şekilde oluyor. Biraz kullanışlı. Çocukların dikkatini çekiyor işte böyle. Benim oğlum da ağzına alıyor bu şekilde. Böyle oynuyor. Nutella kız, köpek balığını ne yapıyorsun Nutella kız? Yedi mi köpek balığı Nutella kızı? Evet, şimdi de Taha ile Berk tartışıyorlar. Köpek balığını yine her zamanki gibi Berk kuyruğunu ne yaptı anneciğim?
Attım.
Kuyruğunu çıkarttı ama Taha taktı değil mi anneciğim? Hadi şimdi oynayalım köpek balığıyla. Olmadı mı? Takalım.
Evet. Takalım onu. Sen oyna Taha. Takalım onu biz.
Baba.
Bu mu yedi köpek balığının kuyruğunu? Bana söyleyin. Bu mu yedi köpek balığının kuyruğunu? Bana anlatın. Yoksa Nutella kız mı yedi köpek balığının kuyruğunu? Nutella kız.
Ay döbek belirtidi. Ben de.
Köpek balığı kuyruğunu kendisi mi yedi yoksa?
Orayı
Yiyebilir mi ki?
biliyorum.
Köpek balığı kuyruğunu ısırdı ve attı yere. Köpek balığı neden yaptın bunu sen böyle bize? Bir daha yapma, tamam mı köpek balığı?
Tamam.
Biz seni iyileştireceğiz şimdi, kuyruğunu dikeceğiz, tamam mı köpek balığı?
Tamam. Aa,
Anlaştık mı köpek balığı?
Bak,
Evet. Bak bu da kalktı. Köpek balığı ne yaptı buraya?
Onu da bu.
Evet, oyuncak o. O yukarıya çıkıyor, yürüyor anneciğim.
Ama bunun dolu yok.
Evet, aşağı iniyor, yukarıya ayakları çıkıyor değil mi bu oyuncağında? Evet, Taha oyuncağı çözdü.
Bir de böyle.
Evet, bir de öyle oluyor.
Ay dedim.
Evet. Oyuncakla oyunumuz 5 dakika içinde kırıldı. Arkadaşlarımızı tebrik ediyoruz değil mi Taha? Siz oyuncaklarınızı kırmadan oynayın arkadaşlar. Bizimkiler kuyruğunu çıkarttı. Ayağını çıkarttı. Birazdan onları takmaya çalışacağız. Bizi takip etmeyi, beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyoruz.